Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar ne yapacağız sizce?
Çok güzel bir vlog çekmeye gidiyoruz bugün.
Arkadaşlar bugün e, Eshab-ı Kehf'e gideceğiz. Eshab-ı Kehf'in hikayesini orada anlatacağız. E, güzel şeyler bizi bekliyor.
Evet, Tarsus'a gidiyoruz.
E, görmek isteyenler de bu videoyu izleyip görebilirler. Kızımız bugün yeni keşiflere gidecek. Hiranur. Tamam mı babam?
Evet arkadaşlar, bindik arabaya gidiyoruz.
Evet.
Bir yarım saatlik yolumuz var.
Yarım saat sonra Allah'ın izniyle inşallah e, yetişeceğiz. Bugün misafirlerimiz var. Misafirlerimizle yolculuk yapıyoruz. Bu misafirler bir kendi tanısın, tanıt.
Tek değiliz bugün arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Ben Doğan Demir. E, Dayza benim eniştem oluyor. Özge de teyzem oluyor. Bugün Eshabı Kehf'e gidiyoruz.
Merhaba arkadaşlar. Benim ismim Yiğit Aslan Demir. Bugün Eshabı Kehf'e gidiyoruz. Dayza benim eniştem oluyor. Özge de
Neyin oluyor Özge?
teyzem oluyor.
Teyze deyince niye öyle on kere düşündün Yiğit?
Yok.
Sanki şüpheli şüpheli yaklaştın. <laughs> Arkadaşlar kaldığımız yerden devam edeceğiz.
Gidiyoruz.
Evet, minnoşumuz da uyuyor şu an. Bu arada Özge aşağı otoban bilgin var mı? Bak sağa göster. Şu an otobanın üstündeyiz.
Evet, yeni yol açmışlar zaten. Normalde bu yoldan gelmiyorduk. Ama güzel yapmışlar. Az kaldı arkadaşlar.
İleride ne yazıyor? Eshab-ı Kehf'e hoş geldiniz.
Oh, ve geldik.
Arabalar.
Bugün bir de bayağı kalabalık pazar herhalde. Bütün herkes ziyarete gelmiş aynen.
Pazar mı?
Bir de bu arada arkadaşlar yan tarafa bir yan tarafı da göstersene. Bir de insanlar hep hem ziyaret yapıyor hem de burada piknik yapıyorlar.
Ben dedim kebap. Kızım nereye geldik biz? Hiranur uyandı.
Eshabı Kehf.
Ne?
Eshabı Kehf.
Eshab-ı Kehf'e geldik.
Arkadaşlar şu an Hiranur uyandı.
Ama sıcakmış Dayza ya. Ezanla okunuyor. Hayvanat bahçesinden ben beyaz giymiştim. <laughs> Şimdi de sen.
Doğru.
Ben bugün siyah giydim.
Gidiyoruz. Şu an buranın güzelliklerine hep beraber şahit olacağız.
Ay Dayza, biz var ya. Küçükken hep buna binmez miydik?
Doğru. Hiranur, Hiranur biraz büyüse artık bineceğiz yine.
Çok güzel.
Hiranur'u bindireceğiz inşallah.
Doğan heyecanlı mısın?
Heyecanlıyım.
<laughs> İlk defa geliyorsun değil mi?
Evet.
Yiğit sen?
Evet, ben de ilk defa geliyorum. Ben Dayza eniştemden duydum.
Dayza git sen orada kaldı. Ben orada nasıl kaldırayım? <laughs> Yeni fark ettim şimdi.
Oha. İşte bunları, bunları bu yüzden getirdik. Görüyorsunuz arkadaşlar. Aslanım benim. Aferin. Devam. Bu arada Sema çocuklarımızı da unutmayalım. İsim neydi? Ali Emir.
Ali Emir Korkmaz.
Değil mi?
Bilgilerini alalım. Paylaşırsın.
Tabii. Sema Ali Emir Korkmaz sayfası Umut Ol.
Instagram'dan her yerden sayfalar.
Instagram'da, TikTok'tan da Ali Emir Umut Ol sayfası.
Evet. Valilik izni var.
Valilik izimiz var. dört aydır valilik izimiz. Şu an çocuk dört yaşında.
dört yaşında.
Evet.
Tamamdır abim. Allah'ın izniyle
Geçmiş olsun.
Sağ olun.
inşallah bir sayfayı da paylaşacağız. İnşallah bir destek oradan gelir.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Allah hayırınızı kabul etsin abi. Allah çocuğunuzu bağışlasın size.
Allah razı olsun abi. Geçmiş olsun tekrardan.
Eyvallah, kolay gelsin.
Dayza neymiş? Bebek arabasıyla gelinmezmiş. <laughs>
Bebek arabasını bıraktık aşağıya. Bir abiye bıraktık sağ olsun.
Teslim ettik birini.
Aynen. Kızımız şu an güneş değdiği için gözünü açamıyor.
Mecbur böyle çıkacağız çünkü çok merdiven var ya.
Aynen.
Burada hikayesi yazıyor değil mi?
Tabii. Arkadaşlar şu an mağaraya gidiyoruz. Bakalım.
Evet. Şu an inmeye çalışıyoruz.
Bu arada hikayeyi aşağı, aşağıda size söyleyeceğim. Çok maneviyatlı, çok derin bir hikayesi var.
Evet.
Özge baksana burada. Kedinin sığındığı yere bak.
Aa! Pis, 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 pis.
Gel. Gel gel gel. Gel.
İşte bu saf mermer. Bunu eritiyorlar.
Şuna bak ya. Ne kadar güzel. Çocuklar nasıl buldunuz Doğan? Çok iyi değil mi ya? Dar geçit bak burası.
Bakın. Buradan
Ay.
yani o zaman düşünsene
Buralarda kalmışlar işte.
üç yüz dokuz yıl boyunca düşünsene, ama onlar şimdi gece uyumuşlar sabah.
Bu mağaranın içinde.
Hani onlar için üç yüz dokuz yıl onlar bilmemişler ki. üç yüz dokuz yıl boyunca düşünsen akşam yatıyorsun sabah uyanıyorsun.
Yani hiç bilmiyorlar mı?
Hiç.
Nasıl ya? Öyle uyuyorlar ama öyle uyanıyorlar.
Tabii. Tabii.
Hiç yaşlanmamışlar mı?
Akşam uy- aynı olduğu gibi. Gece yatıyorlar sabah uyanınca aynı şekilde. Bak burada daha geçitler devam ediyor. Dikkat et.
Ayağın kayardaydı.
Sen git git, sıkıntı yok. Bak burada daha devam ediyor. Gizli bölmeler var.
Oha, nereye gidiyor?
<coughs> Gel Özgür ben gideyim gel.
Sen git.
Abi sen YouTuber mısın?
Aynen.
Adın neydi abi?
DayzaÖzge. YouTube'da yazınca çıkıyor.
Tamam abi.
Daha devam ediyor mu böyle?
Az bir şey daha gidiyor. Geç istiyorsan ama
Tamam. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Çok dar. Yani bir insanın geçebileceği ancak iki insan geçemez hiçbir şekilde. Şöyle tam aşağı ineyim ben en iyisi. Şu an bir mağaranın içerisindeyiz. Eshabı Kehf mağarası. Bu görmüş olduğunuz bu geçitten geçtik ve daha devam ediyor da orayı acaba kapatmışlar mı yoksa burası son mu bilmiyorum. Yoruldum. Vallahi bayağı yoruldum.
Fazla derine gitmeyeceğiz.
Efendim.
Fazla derine gitmeyeceğiz baba. Şuradan geleceğiz, şimdi bakıp geleceğiz. Şuradan.
Güzel.
Gel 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 gel. Gel gel buradan düşürürüz. Düşersin. Baba ben içerideyim.
Ben oradan geçebilir miyim ablacığım? Tamamdır. Heh.
Baba gel.
Gel.
Geçeceğiz.
Allah.
Bak.
Ne var orada?
Gel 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 gel.
Biz de kızımla buraları gezdik.
Vallahi
Kızım.
bayağı terledim ve içeride var ya.
Ay çok ama bak şu yukarıları da çeksene bak bak.
Sence bunlar nasıl oluşmuş böyle ya?
Dayı abi.
Bak burada bak bak yukarıda oda var ha. Bak bu şu.
Oraya çıkabilirler mi? Çıkın. Sen oraya mı çıktın yoksa şuralara falan?
Yo. O yukarıda odalar var. Gel.
Ama sıcak.
Terledim, öldüm öldüm.
Evet ben de.
Dayı abi hadi şuraya çık, yazılar var Dayı abi gel.
Terledin mi? Nereye?
Gel. Yazılar var. Bak Dayı abi.
Hani yazılar?
Bak yazılar yukarıda.
Erkan yazmışlar lan. Harbiden bu yazıları kim yazmış buraya?
Nerede yer var?
Ama simsiyah.
Tamam, oranın ışığı yok.
Dur ben yapayım. Fener tut bakayım.
Bak sen. Tedbirli gelmiş.
Taşlar falan var.
Sen o feneri nereden buldun?
Bizim evde vardı.
Bizim evde vardı. Arkadaşlar.
Taşlar var, bir şey yok.
Yani devam etseniz orada da bir geçit var.
Aa, orada bak devam bir tane daha geçit var.
Geçit var var. Bak bu arkada da var geçit. Bak burada bir daha göster, net göster bak. Burada da devam etsen bir geçit de burada var.
Burada da mama molası, yemek molası verdik.
Evet. Şu an oturmuş olduğum yerin arkasında yedi kişi ve bir de bir köpek Kıtmir adında üç yüz dokuz yıl boyunca uyumuşlar. Ve sen de onun arkasında şu an kızına yemek veriyorsun. Mama veriyorsun.
Evet. Mecbur röportaj mı vereyim?
Geç, daha yeter. Pişt. Pişt. Yeter kız. Arkadaşlar Ashab-ı Kehf'in size hikayesini bildiğim kadarıyla anlatayım. Rivayetlere göre yedi tane insan arkadaşlar bu mağaraya sığınıyor işte. O zaman İslamiyet'i kabul ediyorlar ve o zamanın padişahı da e, bu durumdan çok rahatsız oluyor. Çünkü o zaman bir şeylere tapıyorlar. Putlara tapıyorlar. Bunlar da kaçıyor, bu mağaraya sığınıyorlar ve e, bir gece uyuyorlar. Sabah hiçbir şey olmamış bir uyanıyorlar ki tam üç yüz dokuz yıl geçmiş. Bak üç yüz dokuz yıl geçmiş.
Ya nasıl oluyor yani?
Düşün. Bunlar sonra acıkıyorlar. Bunlar acıkıyorlar. Sabah diyorlar ki bize birini gönderiyor, diyor ki sen markete git. Yani işte bir şeyler al, yani bir yerden bir şeyler bul da getir. Bu ya market dediğim misal yani bir alışverişe gidiyor işte, bir şey bulmaya, yemek, yiyecek getirmeye gidecek.
Market mi varmış yani?
Bu gidince bir bakıyor ki dünya değişmiş. Neler olmuş neler. Para ne eski bir para. O hani o para artık gitmiş. üç yüz dokuz yıl yani düşün. Ya ve onları tabii ve onları da koruyan şey varmış.
Ama onlara bir gün gibi geldi.
Ee, onları koruyan da bir köpek varmış. Adı Kıtmir. Gel bir de buranın hikayesini senden dinleyelim. Buranın hikayesini biliyor musun?
Şey, buranın hikayesini çok da bilmiyorum ama şöyle biliyorum. E, yedi tane kişi burada e, birkaç yıl uyuyakalıp daha sonra e, uyandıklarında zamanın kaç olduğunu bilmiyorlarmış.
Tabii.
Kısa.
üç yüz dokuz yıl boyunca uyumuşlar. Ve bunları bu yedi kişiyle koruyan bir köpek varmış, Kıtmir.
E, köpeği de biliyorum.
Biliyorsun.
Evet.
O zaman e, takipçilerimize ne demek istersin?
Kanala abone olmayı unutmayın.
Tamam. <laughs> Gel fotoğraf da çekelim seninle, gel. Sağ ol canım benim. Allah bağışlasın abla. Sağ olun. Rabbim herkese gelmeyi nasip etsin. Bu güzel bir yeri, e, bu güzellikleri bir kendi gözünüzle de görün. Şu an e, elimizden geldiği kadar çekiyoruz size. Ve ben buraya ilk geldiğim zaman Ben buraya üçüncü gelişim. Düşünün yani arkadaşlar, Özge yirmi yedi yirmi sekiz yıldır Mersin'de yaşıyor. Benden sonra ilk defa gelmeye başladı.
Evet, ben normalde hiç gelmemiştim ama buraya gelmek için tabii araba olması lazım o zaman.
O da hiç bilmiyordu burayı. Tabii ya, çok uzak değil. Mersin'den buraya en fazla on beş dakikada gelebiliyorsun. İlk gelişlerimde arkadaşlar biz çocuğumuz yoktu o zamanları. Yani bir iki sene önce falan geliyorduk.
Evet ya.
Çocuk yoktu bizde. Ve ben o zaman duamı ediyordum. Çocuk duası ediyordum. Allah inşallah diyordum.
Evet, şimdi onunla geldik.
Ya Allah bize diyorduk evlat, bir hayırlı bir evlat nasip etsin. Bugün de evladımız da buraya gelmek nasip oldu.
Doğru, onu da getirdik.
Ya yavrum ben unutmam.
<laughs> Evet, aklıma geldi ya.
Sen unutursun. Ben kızımın duasını burada da ettim. Ashab-ı Kehf'te. Buradan bir de e, Allah çocuk isteyen herkese nasip etsin Rabbim.
Prenses.
Bak bu güzel kutsal bir yerde size bol bol dua gönderiyoruz.
Amin.
Rabbim kim evlat sahibi olmak istiyorsa evlat sahibi etsin.
Amin.
Daha çok gezeceğiz arkadaşlar. Dışarıda bir tane e, tarihi bir cami de var. Orayı da hani insanlar gelip orada namazını kılsınlar, ibadetini etsinler diye güzel bir cami de yapmışlar. İçerisinde ben geçen gittiğimde çok güzeldi. Şimdi
Camiye git. Sonra bir dışarı çarşısı var. Orayı da gezeriz.
aynen. Mağaramıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hadi bakalım.
Kız bu sen, sen yokken geldik biz bu yalaya değil. Sen yokken geldik kız. Sen yokken geldik ha bu yalaya.
Kızım. Ya babacığım sen ileride büyüyünce sen burada buranın hikayesini kendin duyacaksın. Babandan dinleyeceğim bir de. Öyle mi?
Oo. Hadi çıkalım.
Hadi.
Çarşısı da var. Bir oraya gidelim.
Çıktık sonunda.
Evet.
Yani arkadaşlar mağaranın girişi biraz.
Biraz merdiven yoruyor ama güzel.
Aynen.
Şimdi Osmanlı macunu var. Osmanlı macunu deneyelim.
Osman macunu mu? Var mı burada şu an?
Evet. Var şurada.
Benim beş kişi.
<laughs>
Ne güzel de elli T L'ymiş.
Buraya kadar geldik, yemeyelim mi?
Özge ben içeri giriyorum.
Tamam, sen gir çek.
Hadi görüşürüz.
Evet, çıktık şimdi. Küçük bir çarşısı var buranın. Bakalım neler varmış. Biraz gezelim. Dayza, bu sopayı almamız lazım.
Ne için?
<laughs> Lazım olacak bize. Bana çok lazım olur bu.
Çüş.
Eshabı Kehf Camii.
Böyle güzel şeyler de yapmış.
Evet.
Buyurun ablam, buyurun.
Aa Dayza. Şunlara isim yazıyorlar. Hatıra. Bunlar ne kadar?
Ya.
Ne istiyor? İsim yazalım mı? Özge Dayza, Hiranur.
Yani kart geçmiyor. Kart geçiyor mu?
Kart geçiyor mu? Geçiyormuş. Bak şunlar isim yazıyor.
Nerede? Bir tane, yo yo ben onu alma. Şey al.
Hangisi alacaksın?
Bileklik var mı? Yazıyor mu isim? Hangisi? Burada mı? Erkek, erkek hangisi?
Şurada da var bak erkek.
Ne kadar onlar? Bu, bu erkek mi?
Bu erkek.
Bunlar erkek için mi? Erkek için nerede? Gel.
Hadi içeri gidelim. Aa,
Bunlar mı?
çok güzel.
Bunlar ne kadar?
Bunlar da uğurlu kolyeler mi? Dayza. Dayza.
Bundan bir tane abla.
Aa, Ayetel Kürsü'nü.
Bu abla. Gel bu tarafa Özge, isim yazsın.
Ne yazdıracaksın? Vay be, kızın ismini yazdıracaksın ha.
He.
Papucum dama atıldı kızım.
Hiranur. Kızım senin ismini yazacağım.
Dayza abi
Efendim?
Hiranur biraz büyüsün.
bakmayan şey.
Ne?
Ee, oyuncak.
Bak ben gene. Tut.
Bu hurma şekerleri de çok güzel ha.
Gözüküyor mu isim?
Hiranur. Evet, çok güzel olmuş. Hayırlı olsun.
Özge bitti.
<laughs> Çok güzel.
Baba, ne yapıyor kız? Geziyor. Çıkın oradan, şolar çıkın.
Fazla indirmedim Dayza bu sefer. Ağlar diye. Ay.
Oh çok şükür.
Ay Dayza eski telefonlarda. Bak.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik.
Evet arkadaşlar, beğenip abone olmayı unutmayın. Haftaya görüşürüz.
Yiğit nasıl? Beğendiniz mi bugün?
Güzel miydi?
Evet.
Doğan.
Evet çok iyiydi.
Hiranur beğendin? He? Evet diyor.
Ee. <laughs>
Tamam, o da beğenmiş.